Beyler bayanlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var. Bugün Hordic Horizon DLC haritasını incelemesini gerçekleştiriyoruz. Dilerseniz videomuzu geçelim, keselim tıraşı, verelim gazı. Şu anda Hordic Horizon DLC sınırlarındayız. DLC haritasındayız arkadaşlar. Yakında çıkacak olan, tahmini tam sürüm çıktıktan sonra 1-2 gün çıkabileceğini düşüncem vardır yani bu DLC haritasına. Tabi bu DLC haritasına nasıl oldu? SCS Steam Key mi verdi diyecekler. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Beta sürümlerinde bu Yunanistan DLC haritasında ve diğer DLC haritalarında beta'dan önce bu haritalar görülür. Yani bug'ından yararlandı bu haritanın. Oslo tarafında da var bu arada. Şurada da bir alternatif bir yol var. Buradaki güzergaha gidebilirsiniz Oslo tarafı. Sonra Örebro tarafındaki şuradaki bir yer var. Horizon haritasındaki DLC haritası. Bug'ından yararlanacağız. Bir gidebildiğimiz kadarıyla gideceğiz. Gidemediğimiz kadarıyla serbest kamerada gideceğiz. Şu anda etrafa bakacağız. Tabi hemen bir camımızı kapatalım. Tırımızla birlikte yeni tırımızla, hatta motorunu kapatalım daha güzel ses çıksın. Evet. İstihdamımızı yapalım o zaman. Herkese iyi seyirler dilerim. Bu arada arkadaşlar abone olup destekli olmayı unutmayalım. Hype'lar ücretsizdir. Hype atmayı unutmayalım. Like da atmayı unutmayalım. İyi seyirler dilerim. Evet, dilerseniz kalkışımıza geçelim. Sol sinyalimizi veriyoruz. Tabi benzinliklerimiz değişti. Benzinlik renkleri de farklılık var bu arada. Bugün Hordic Horizon DLC haritasında bir sürüşümüzü gerçekleştireceğiz. Yeşillik alanları, renkler. Tabi bizim bu DLC genellikle hep ormandır yani. Yeşilliği çok seven, bitkileri çok seven, detayları inceleyen, yani yeşilliklerden ormanların içerisine tır süren oyunculara sesleniyorum. Tabiatı bayağı güzel yani, etrafı bayağı bir güzel, çevreyi bayağı bir güzel yaptıklarını söyleyebiliriz. Tabi biraz dolayı haritanın bug'ından yararlandığımdan dolayı arkadaşlar ufak tefek kısa kısa sürüşler gerçekleştireceğiz. Oğlum adam sollamaya çıkıyor lan. Geçeceğim mi? Geç hadi. Adam sollamaya çıktı bak, yapay zeka geç. Geç geç. Helal olsun ha. Yapay zekada bir sollattıralım da. Geç Iveco'cu seni. Sabırsız oyuncu. Aynı Truckers MP gibi ha. Tabi etrafa bakacak olursak arkadaşlar full yeşillik yani. Bayağı güzel yaptıklarını söyleyebiliriz incelemelerinde. Şöyle inceliyoruz, bakıyoruz. Tabi diğer harita derecelerinden farklılık, yollar hep tali yollar yani otoban fazla göremeyiz diye düşüncem var. Var otobanda kavşaklarda var ama hep genellikle o ormanların kenarından işte böyle bir sürüş gerçekleştiriyorlar. Çok da güzel yolları var bu arada Hordic Horizon'ın arkadaşlar. Bak görmüş olduğunuz gibi burası neresi bu arada? Baraj mı? Bak böyle bir detay yapılmış. Dur bakarız şimdi serbest kamerada onları incelemesini yaparız sizinle. Baya güzel yerler. Gidiş gelişli bir yol bu arada. Buralar kapalı. Baraj yolu sanırım ya. Dur merak ettim arkadaşlar. Bakayım burası. Aynen, aynen bir baraj yolu burası.
Bir yapmışlar adamlar ya. Ya da baraj yolu olabilir mi ya? Yok zannetmiyorum. Baraj yolu mu acaba? Bilmiyorum. Buralarda yorumlarda yazın bu arada. Bakayım bu nereden geliyor? Oo, biz buradan böyle geleceğiz. Güzel manzaralar var. Evet, sanırsam baraj yolu burası. Evet, trafik oldu, hadi bakalım. Tabi otobüsler de yakında gelir zaten. Bir de şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Benzin istasyonları, elektrik şarj istasyonları da eklemişler. Yakın zamanda artık çekici galerinde de şarjlı tırları da görebiliriz diye ümit ediyorum. Otobüs terminalleri falan eklemişler bazı yerlere. Otobüs de bu yıl değil ama seneye çıkacağını düşüncem var. Bak şöyle bir yol yapılmış ama bu tarafta açık olabilir diye düşüncem var. Ama nereye gidiyormuş bakalım. Bak ben bir şey görmüştüm. Kirkenes maden tabelasını görmüştüm. Acaba madene gider mi? Ulan madene gidiyorsa var ya süper olur. Millet promods girmez. Şöyle bir dinlenme alanımız var. Şöyle bir park alanı yapmışlar küçük. Sağa bakacak olursak. Müzeymiş bu sağ taraf. Hatta dönelim bir park alanımıza, bir dönelim bu arada. Karşı taraf kilise mi ya? Bir şey yapmışlar kilise gibi. Evet, kilise gibi bir şey yapmışlar yani. Güzel yapmışlar ama. Evet, tekrardan dönelim arkadaşlar. İnceliyoruz. Bakıyoruz. İnceleme videosu zaten. Tabii bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi çok güzel yerler var. Çok güzel yollar var. Bu DLC'yi satın aldıktan sonra ben zaten bölüm bölüm aynı Yunanistan DLC'si gibi arkadaşlar bir bölüm çekerim yani. Kaç tane şehir olur? Bu Yunanistan DLC'sindeki önceki DLC küçüktü bu arada. 15 tane bir şehrimiz vardı. Buradaki DLC de Hordic Horizon'da bir 20-25 tane olur diye düşüncem var şehir. Bakacağız, göreceğiz, incelemesini yapacağız arkadaşlar. Tabii siz hala like atmadıysanız like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet. Şöyle bir tatlı bir nehir kıyısından geçiyoruz. Scania süperimizle ilgili süper bir tır. Oyuncular çok sevmiş yani bu tırı. Yani 1.57 güncellemesi oyuncuları tatmin etmiş arkadaşlar. Tabii bizim arkadaşlar belki bilmediğiniz önceki videolarda ben dorse süspansiyonu vardı. Dorse süspansiyonlar da geldi bu arada. Dorsemizi basık yapabiliyoruz artık. Bilginiz olsun, bak basık. Dur hatta indireyim. Aynen bir basık gidelim. Hala güzel yerlerden, manzaralardan geçiyoruz. Yolumuz da bayağı bir uzunmuş bu arada. Biraz ben gaza basma zamanım geldi.
Burada bir yol çalışması var. Burada bir yine park alanları var. Sağ taraf gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Dur, tabelayı merak ettim. Nereye gidiliyormuş? Tanıdık bir şehir var mı ProMods'taki şehirler? Yani göremedim hala ben. Buradan bir böyle bir dönelim. Şöyle bir karizma man yavaş gel. Şöyle iki kamerayı çıkayım arkadaşlar. Aa, şu sol tarafta bir yer var. Nereye gidiyor acaba? Buralara gidilmez herhalde, aynen. Buralar her zaman kapalıdır ya. Tamam lan, basma. Bergen'e gidiyormuş sağ taraf. Buradan Bergen'e gidiyor da Oslo'ya gidilmediğini çarpı işareti koymuşlar. Yine iş makineleri. Sol tarafta bir yer var mı? Yok sol tarafta. Sağ tarafta. Sağ tarafta bir yer var. Aslında gitsek mi? Şirket herhalde bunlar. Bakayım yine tabelada bir şeyler yazıyor mu? Yok. Ha, benzinliğe mi götürüyor bu bizi? Şirkete mi götürüyor? Anlamadım bu arada. Şirkete götürüyor herhalde büyük ihtimalle. Ne değişik bir şirket burası ya. Aa, garajda olabilir mi? Yeni garajlar. Servis olabilir mi acaba? Servis olabilir mi diye düşüncem var. Bakayım. Size bir şey diyeyim mi? Burası bence servis. Yok lan, servis de değil. Benzin istasyonu. Bakayım şarj istasyonları gibi bir şey yapmışlar mı? Yapmamışlar. Tamam, devam ediyoruz. Dur, sağımıza bakalım. Ey yavrum benim scaına ya valla. Tabi bizim navigasyonda yani yollar gözükmüyor arkadaşlar. Bug'ından yararlandığımızdan dolayı uzay boşluğunda gidiyormuşuz gibi geliyor. Bilginiz olsun, bazı arkadaşlar niye navigasyonda yol yok demesinler. Bir dakika, şöyle bir... Oo, ayrı güzel yollar var bu arada. Baksanıza ya manzaraya. Güzel manzara yapılmış ama. Ha, tadından yenmez yani bu yollar. Bayağı da güzel yerler vardır diye düşüncem var arkadaşlar. Tabi böyle güzel yerlerin gelmesini ben seviyorum yani DLC haritalarındaki. Yani sürekli aynı yol aynı yol gitmek sıkıcı gelebiliyor. Ama maalesef ki şöyle bir şey var yani oyuncularda. Bak, Yunanistan DLC'sini aldık mesela. Şu an kaç tane oyuncu Yunanistan DLC haritasında takılıyor? Multiplayer olarak diyorum. Single player oyuncusu takılıyor ama multiplayer'da maalesef takılan insan Yani 100 kişiden 2 kişidir, 3 kişidir. Bir de pahalı yani. ETS2 eskideki o DLC haritası değil yani. Şu an baya bir kişi çalışıyor yani. 3D boyutçusu, modellemecisi, harita bakıyorlar yani. Harita biraz sıkıntılıdır yani süreç. Hani şöyle tabelasından tut yoluna kadar aynı detayını yapmak için uğraşıyorlar adamlar. Yani harita tasarlayıcısı arkadaşlar ufak tefek var tanıdığım. Ama zor ya. Yani bir gün iki gün yapayım da dinleneyim değil yani. Adamlar bir yapıyor abi 7 aydır. Hani sanki kilim dikiyormuşsun gibi halı. Yeşillik alanlara baksanız abi ne kadar güzel. O keskin bir virajımız var tabi. Yok keskin değilmiş o kadar ya. Güzel yollar var ama ya. Bilmiyorum. Siz de şu an ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazalım. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Güzel yol gittik. Güzel yol gittik ama bu sadece ufak bir kare arkadaşlar. SCS verirse Steam Key'i dolaşırız. Bölüm bölüm part part yaparız zaten. DLC satın aldıktan sonra da bir güzel şey yaparız. Sırı kısmı MP'de oynarız, takılırız. Dağa tırmanıyoruz herhalde ya. Alp Dağı gibi. İyi gidiyoruz ama. Tırı seviyorum ben ya. Yani bu tır scaına çok rahat ya. Evet. 1.57 Open Beta. Şu an Hordic Horizon DLC'sinde geziyoruz arkadaşlar. İncelemesini sizinle birlikte yapıyoruz. Hala like atmayanlar varsa like atıp abone değilseniz abone olup destekli olmayı unutmayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi harita gerçekten güzel. Belli ediyor kendini. Steam'de zaten bunun duyurusu geçirir. Bu haritada ne zaman gelir diyorsanız tam sürüm çıktığında gelebileceğini düşünüyorum. 2 gün sonra gelir, 3 gün sonra gelir, belki bir hafta sonra gelir ama tam sürüm çıktığında bu haritada oynayabileceğiz. Yolların gidişli gelişli, sağ tarafa bakıyoruz yeşillik, sol tarafa doğru bakıyoruz yeşillik, tadından yenmez yani arkadaşlarımızla birlikte oynarsak da. Evet, ben bir videomuzu bitireyim bu arada. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.